Savaş hayatın bir parçasıdır. Savaşmak, rakipleri yenmek ve hükmetmek çoğu canlı organizmanın doğasında vardır. İnsanlarda bunun savaşta, iş dünyasında, futbol sahasında, video oyunlarında, gece kulübünde gerçekleştiğini görüyoruz. Ve büyük olasılıkla çevremizle bir savaşa girmediğimizde kendimize karşı savaş açıyoruz. Sun Tzu'nun Savaş Sanatı, savaşın stratejik ve taktiksel yönlerine ayrılmış 13 bölümden oluşan eski bir Çin askeri metnidir. Savaş sanatı, savaşta nasıl davranmamız gerektiğini ve daha da önemlisi nasıl kazanacağımızı ayrıntılı olarak açıklıyor. Bir orduyu güçlü yapan şey nedir? Kapalı arazide düşmana nasıl yaklaşmalıyız? Peki bilgi toplamak veya sahte haberler yaymak için casusları nasıl kullanmalıyız? Savaşla ilgili belirli ipuçlarının yanı sıra savaş sanatının derin bir felsefi yanı da vardır. Sun Tzu, savaşın hafife alınmaması gerektiğini, savaşın en yüksek biçiminin düşmanı savaşmadan yenmek olduğunu ve hareketsiz ve anlaşılmaz olmanın bir generalin işi olduğunu savunuyor. Kaba kuvvet yerine zeka kullanımını vurguluyor ve bize savaşları akıllıca nasıl kazanacağımızı öğretiyor. Savaş sanatının güzelliği, bilgeliğinin modern yaşamlarımıza da uygulanabilmesidir. Kan dökmek yerine iş, spor ve genel olarak günlük çatışmalarla uğraşmak zorunda olduğumuz barış zamanlarında bile. Bu videoda Sun Tzu'nun çalışmasının bilgeliğine bakıyoruz. Usta Sun olarak da bilinen Sun Tzu, yaklaşık 2500 yıl önce yaşamış ve geleneksel olarak Savaş Sanatı kitabının yazarı olarak kabul edilen bir askeri stratejist ve filozoftu. Ancak bazı Çinli akademisyenler Sun Tzu'nun varlığından şüphe ediyor ve savaş sanatının farklı yazarların eserlerinin bir derlemesi olduğuna inanıyor. Sun Tzu'nun Zhou Hanedanlığı döneminde Taocu bilge Lao Tzu ve filozof Konfüçyüs'ün yaşadığı dönemde yaşadığı sanılıyor. Doğduğu yer tartışmalıdır. Bazıları onun Qi eyaletinde doğduğunu söylüyor. Diğerleri ise Wu eyaletinde doğduğuna inanıyor. Ancak mevcut en eski kaynaklar onun Wu kralına hizmet eden bir general ve stratejist olduğu konusunda hemfikir. Çağlar boyunca Sun Tzu'nun çalışmaları hem ordu içinde hem de ordu dışından çok sayıda insana ilham kaynağı oldu. Örneğin Vietnamlı general Vo Nguyen Giap, Dien Bien Phu Savaşı sırasında savaş sanatında anlatılan taktikleri kullanarak Fransızları yendi. Brezilyalı futbol antrenörü Luis Felipe Scolari 2002 Dünya Kupası'nı kazanmak için eski strateji kılavuzunu kullandı. Savaş sanatı iyi hazırlığın önemini vurguluyor.
Temel felsefe, zaferin ve yenilginin savaş başlamadan önce zaten kararlaştırıldığıdır. Bu, yeterli bilgi ve hesaplamalarla savaş kazanma şansını tahmin etmenin mümkün olduğu anlamına gelir. Hangi taraf daha güçlü? Kimin kazanma olasılığı daha yüksek? İyi araştırma şarttır ve gerekirse gerekli bilgiyi elde etmek için casus tutmamız gerekiyor. Neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmeli ve kendi güçlü ve zayıf yönlerimiz konusunda gerçekçi olmalıyız. İtaatkar bir ordu yaratmak için bir liderin askerlerini tanıması hayati önem taşır. Her tür askerin farklı bir muameleye ihtiyacı vardır. Kişisel farkındalık çok önemlidir. Sanki kendimizi tanıyormuş gibi hangi düşmanları yenebileceğimizi, hangi düşmanlardan kaçmamız gerektiğini biliyoruz. Büyük bir kaybı önlüyorsa çoğu zaman çatışmalardan kaçınmak daha iyidir. Sun Tzu'ya göre en büyük zafer düşmanı savaşmadan yenmektir. Ne yazık ki bu ideal her zaman bir seçenek değildir. Bu nedenle hayatta hangilerinin savaşmaya değer, hangilerinin enerji ve kaynak israfı olduğunu bilerek savaşlarımızı dikkatle seçmeliyiz. Ve seçtiğimiz savaşlar mümkün olduğu kadar verimli bir şekilde yürütülmeli. Bir ordunun gücü sınırlıdır. Dünyanın en büyük ordusunun bile teçhizatı, yakıtı, ordu araçları ve tabii ki onları çalıştıran askerleri bitebilir. Uzun savaşlar bir ülke ve onun kaynakları için felakettir ve yalnızca katılanları tüketir. Bu nedenle bir savaşı kazanmanın en iyi yolu minimum kaynak kullanımıyla hızlı bir şekilde saldırmaktır. Düşmanın şehirlerini ve kaynaklarını kendimiz için kullanabileceğimizde yok etmeyin ve düşmanın askerlerini saflarımıza katılabilecekleri zaman gereksiz yere öldürmeyin. Burada Sun Tzu'nun düşünce tarzında Taocu etkileri görmeye başlıyoruz. O akılsızca yıkımı değil, savaşı akıllıca yürütmeyi ve düşmanı olabildiğince sağlam bırakmayı, böylece onların gücünün bizim olabilmesini savunuyor. Sun Tzu'dan bir alıntı. Savaşta bir devleti yok etmektense sağlam almak daha iyidir. Onları yok etmektense bir orduyu, bir alayı, bir müfrezeyi, bir bölüğü sağlam almak daha iyidir. Nihai mükemmellik her savaşı kazanmakta değil, düşmanı hiç savaşmadan yenmektir. Savaşın en büyük biçimi stratejinin kendisine saldırmaktır. Sonraki ittifaklara saldırmak, sıradaki ordulara saldırmak. Savaşın en aşağı şekli şehirlere saldırmaktır. Kuşatma savaşı son çaredir. Savaşta zafer, ölçmenin, tahminin, hesaplamanın ve karşılaştırmanın bir ürünüdür. Zafer açıksa savaşın, yenilgi kesinse kavga etmeyin. Eğer savaşmayı seçersek bizi zafere götürecek doğru stratejilere karar vermek için yeterli bilgiye sahip olmamız gerekir. Örneğin bir düşmandan sayıca üstün olduğumuzda saldırmanın en iyi yolu onu çevrelemektir. Ancak sayıca üstün olduğumuzda saklanmak daha iyidir. Akıllıca kazanmanın bir yolu aldatma sanatıdır.
Sun Tzu'dan bir alıntı. Yapabildiğinizde yetersiz numarası yapın. Birlikleri konuşlandırırken öyle görünmüyor. Yakındayken uzak görünün. Uzaktayken yakın görünün. Savaşta değişen koşullara uyum sağlamak çok önemlidir. Su gibi savaşın da sabit bir biçimi yoktur. Düşmanın yanı sıra mevsim ve arazi gibi doğal koşullar da sürekli değişiyor. Sun Tzu bizi formsuz kalırken düşmanın değişen koşullarından zafer elde etmeye teşvik ediyor. Bu düşmanı her zaman dikkatle gözlemlememiz ve onlara maruz kalmaktan kaçınmamız gerektiği anlamına gelir. Bu şekilde rakibimizin sürekli değişen eğilimlerinin farkında oluruz ve bunları kendi avantajımıza kullanabiliriz. Örneğin Sun Tzu bize keskin ruhtan kaçınmamızı, bunun yerine sıkıcı ve vatan hasreti çekenlere saldırmamızı ve düşmanın gücünü belirlemek için belirli kalıpları izlememiz gerektiğini söyler. Kendi ifadesiyle savunma eksikliği ima eder. Saldırı bolluk anlamına gelir. Ayrıca bize kendi zarar görmezliğimizi sağlamamızı ve düşmanın savunmasızlığını beklememizi söylüyor. Savaş sanatı farklı ortamlar gibi farklı durumları ve bu durumlarda nasıl hareket edileceğini ortaya koyar. Mesela yüksek yerlerde kamp yapıp yüzü açıkta olmalı ve daima yokuş aşağı mücadele etmeliyiz. Ve eğer düşman bize doğru bir nehri geçerse nehrin ortasında onunla yüzleşmemeliyiz. Saldırmadan önce birliklerinin yarısının geçmesine izin vermeliyiz. Sun Tzu her biri farklı dövüş yolları gerektiren 9 tür savaş alanı ayırıyor. Örneğin zemin her iki taraf için de stratejik olarak avantajlıysa bu stratejik zemindir. Bir şirket için bu şehirdeki belli bir konum olabilir ve bir ordu için bu savaş için yararlı olan yüksek arazi olabilir. Ama aynı zamanda hayatta kalmanın tek yolunun olduğu ölüm alanı da var. Savaşmak. Ölüm alanının bir örneği Yüzüklerin Efendisi'ndeki Sauron'a karşı son savaş olan Morannon Savaşı'dır. Sun Tzu bize savaşa giderken dengeyi ve iç huzuru bulmanın önemini öğretiyor. Çok pervasız olmamalıyız ama korkak da olmamalıyız. Kolayca tetiklenmek tehlikelidir çünkü öfkeli insanları savaşa çekmek kolaydır. Ayrıca bir generalin adamlarına karşı şefkatli olması ve onlara insanca davranması gerekir. Ancak onlarla fazla ilgilenmek endişe ve sıkıntıya yol açar. Sun Tzu şöyle diyor. Bir general için 5 tuzak vardır. Yıkıma yol açan pervasızlık, yakalanmaya yol açan korkaklık, provokasyona yatkın öfke, utanç verici bir onur inceliği, adamları için endişeleniyor, bu da sorunlara yol açıyor. Savaş sanatı bize savaşlarımızı nasıl seçip kazanacağımızı öğretir. Sun Tzu, kaba kuvvete odaklanmak yerine ölçmeyi ve hesaplamayı, düşmanlarımızı ve kendimizi tanımamızı, böylece daha harekete geçmeden galip gelmemizi tavsiye ediyor. Bize rakiplerimizden nasıl daha akıllı olacağımızı, onları nasıl aldatacağımızı, manipüle edeceğimizi ve her durumu kendi lehimize nasıl kullanacağımızı öğretiyor.
Aynı zamanda bizi savaşmadan yenmeye ve mümkün olduğu kadar acı çekmemeye teşvik ediyor. Eğer düşmanı kan dökmeden yenebilirsek, disiplini korurken bilgelik ve şefkatle önderlik edebilirsek, yerin ve göğün değişen doğasına uyum sağlayabilirsek, o zaman savaş gerçekten bir sanattır. Video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.